Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Umut Uygur. Anamur'da dünya markalarında hizmet vermekteyiz. Erkek giyim üstüne Saray Mahallesi'nde giyim mağazamız mevcuttur. Tommy Hilfiger, Lagos gibi ürünler satmaktayız. İskele ve çarşı şubemiz mevcuttur. Modayı takip ediyoruz. Gençlere hitap ediyoruz. Sürekli tutuluyoruz. Ürünlerimiz tüm kitleye hitap etmektedir. Anadolu, İstanbul yakası her türlü hitap etmektedir. Herkese göre ürünümüz mevcuttur. Sürekli güncel modellerimiz vardır. Yaz ve kış sezonunda sizlerle hizmet vermekteyiz. Tüm herkesi bekleriz.